Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Same Explorer yüz beş T B serisi var burada. Çok az, nadir bulunan bir serilerden. Bunun incelemesini yapacağız. Edindiğimiz teknik bilgiye göre dört silindirli yüz altı beygir gücünde, kaput açalım. yüz altı beygir gücünde Same'nin kendi motoru var. Yine common rail enjeksiyon sistemi verilmiş bunda da. Turbo intercooler, mazot soğutucu, yağ soğutma, akü şalteri. Burası S D F'nin aküsü verilmiş. Traktör baksanıza o kadar heybetli ya. Şu lastiklere bakın. üç yüz altmışa yetmiş yirmi. Balon tip ön lastik var. Arkada bakacağız. Traktörün toplam ağırlığı dört bin kilogramın üzerinde arkadaşlar. dört bin iki yüz kilogram ağırlık var traktörde. Yani nasıl anlatayım? Bahçe olarak mı, tarla olarak mı kullanılır? Böyle ortada bir yapısı var. Uzun, geniş bir traktör. iki metre neredeyse yan. Mercekli kısa farları verilmiş. Uzun farlar halojen. yirmi ileri yirmi geri şanzımana sahip. Şu ortasının açıklığını görüyorsunuz. Çok ferah, çok geniş bir ortam var. Arkaya doğru geleceğim. otuzar kilogramdan iki tane, ikişer tane ağırlık var. Arka lastik ebatları dört yüz yirmi yetmiş yirmi sekiz dört yüz yirmi. Şuna bakın. Şu bir. Neredeyse rahat rahat iki karış. <laughs> Hırçım valla. Evet. Arka kaldırma kapasitesine geçelim. Edindiğimiz bilgiye göre dört bin kilogram. dört ton. Kaldırma kapasitesi, kapasitesi var. Kurt ağzı tipi. Yan kollar var. Düz çeki ve pehlivan çeki de var arkadaşlar mevcut. Orta kolu mekanik olarak verilmiş. Kurt ağzı tipi mekanik verilmiş. Hassasiyeti orta noktadan alıyor belli. En üstteki en az hassasiyetin olduğu nokta, en alttaki de en fazla hassasiyetin olduğu nokta arkadaşlar. dört adet hidrolik çıkışı var. Geri dönüşüm.
Romork değil.
Romork geri dönüşüm mü?
Romork değil. Romork normalde takılıyor. Geri dönüşüm makineler ya geri dönmesi gerekiyor ya o.
Tamam.
Geri dönüşüm diyorlar ona.
Şu geri dönüşüm çıkışı var. Buradan bir tane. Arkadaşlar bin altı yüz devirde dört yüz sekiz Newton metre tork üretiyor bu traktör. Yakıt tankı da burada var. Ne kadar da aşağı yukarı? seksen litre yakıt tank kapasitesi var. Şöyle gidiyor. Şöyle dolaşıyor. Geri çalışma lambası. Şöyle bir ropsu, güvenlik ropsu var. Tepe lambası. Same'nin. Şurada stop lambaları var. kırk kilometre hız var diyor. Zaten geçer bu da. kırkı geçer tahminim. Dikiz aynası. Yani bayağı geniş. Şimdi içinde göstereceğim. Yüksek bir traktör. yüz beş beygir dört yüz sekiz Newton metre tork sunuyor. İçine geçelim. Malzeme çantasını şuradan vermişler. Dik, dikey olarak saç. Çok geniş. Çok geniş bir ortam bekliyor burada. Şöyle bir göstereyim. yirmi ileri yirmi geri şanzımana sahip. Mekanik şatılı var.
Evet. Önden dört silindirli motoru aldırabilmek için şuradan ilaveten yükseltmişler. Öyle devam ettirmişler. Aldırabilmesi için motorun büyük hacmini şöyle buradan yüksek alçak ayar yapıyor. Şöyle dursun. Şöyle iyi. Şuradan başlayalım. Sinyal kolları, aydınlatmaları, tepe lambası, koltuktan kalkma sensörü arkadaşlar. Buna bastığınızda koltuk e, traktör stop etmeden yeni güvenlik sertifikasyonuna göre kuyruk ve çalışırken kendi kendini stop etmemesi için buna basıp öyle iniyorsunuz koltuktan. O zaman şey yapmıyor. Stop etmiyor traktör. Devir saati analog. Şurada mazot göstergesi ve hararet göstergesi var. Burada belli bir hız kilometresi ve çalışma saati gibi belli oranda ve kuyruk mili devri gibi göstergeler mevcut burada L C D olarak, ekran olarak. Buradan şeyi almışlar. E, hidrolik fren yağını kabını buradan almışlar. O sistem ayırma sistemini de almışlar. Burada önler arkayı devre dışı bırakıp bırakmama sistemini buradan almışlar. Devamlı dördü beraber tutuyor yani bu durumda. Şurada diferansiyel kilidini elektrohidrolik olarak verilmiş. Şurada dört çarpı dörde geçiş sistemi var. Kuyruk milini buradan çalıştırıyoruz. Şurada anahtarını, anahtarı var burada çalıştırma için. El gazını buraya konumlandırmışlar arkadaşlar. El gazı burada. Şu tarafa geçelim. yirmi ileri yirmi geri şanzımana sahip demiştim. beş ana vites. bir, iki, üç, dört, beş. Şurada gerileri çatılı mekanik. Şu da sürüngen arkadaşlar ve seyrisi. Şöyle en seyri hızı. Şöyle biraz daha ağırı. Şöyle daha da ağırı geçmedi. Şöyle de süper sürüngen. Süper sürüngen arkadaşlar saatte sıfır nokta otuz sekiz kilometre hıza kadar düşüyor. Şu kaldırma pozisyonu, pozisyon kolu. Şu da çeki kol arkadaşlar. Arkada hidrolik çıkışları vardı. Bunların kumanda kolları. Şu da elektrik çıkışı. Yani vites geçişleri bayağı bir yumuşak. Şurada bir kol var. Burada da bir kol var. El freni burada. Şurada beş yüz kırk beş kilo ekonominin kolları geçiş kolu. Kuyruk milini beş yüz kırk beş kilo ekonomiyi buradan geçiriyorsunuz. Ön taraf bu şekilde arkadaşlar. Dörtlü flaşörü bak buradan unutmuşuz. Çok geniş, rahat bir ortam var. Vites geçişleri çok yumuşak ya. Bayağı bir yumuşak vites geçişleri. Gaz zaten elektronik olduğu için, kamera sistemi olduğu için yumuşacık. El gazı da öyle.
Bak şu düğme hız sabitleme. Devir sabitleme.
Evet, evet, evet. Devir sabitleme var arkadaşlar, unutmayalım. Şurada mesela el gazını bin beş yüz devre getirdiniz. Şuna bir müddet basılı tuttunuz. Bunu hafızaya alıyor. Sonra ne zaman isterseniz buna bir kere bastığınızda bin beş yüz devre çıkıyor. Bir kere bastığınızda rolantiye iniyor. Yani bu devir hafızaya alma. Debriyajı bu şekilde. Yani orta sertlikte böyle yumuşağa yapın, yakın. Çok yumuşacık değil, orta sertlikte bir debriyajı var. Ama ayağı yormaz. Çok geniş ya. Çok geniş. yüz altı beygir. Şuradan sabit sinyal verilmiş. Uf. Çok farklı bir traktör yani. Keşke sesini duyabilseydik. Şu ropsunu sabit verilmiş. Güvenlik ropsu sabit verilmiş. Lastikler balon lastik, yani bunun kalacağı yer olmaz tahminim. İki taraftan da çıkış var. Buradan da basamak yapılmış. Burada da çıkmak için zaten yer geniş. Oradan böyle iki iş aynı anda çıksanız olur. Motoru şurada bloğunu göstereyim size. Yağ filtresi. Şuradan yağ çubuğundan yağ seviyesine bakılıyor. Şöyle uzunluğunu zaten anlıyorsunuz aşağı yukarı. Şöyle öne doğru bayağı bir uzun traktör. Şuraya yanına dünyası seni görüyor. Şuraya geç. Boy kaçtı?
bir yetmiş beş yetmiş altı falan.
bir yetmiş altı boyunda. Arkadaş Okan. Bakın boyu nereye geliyor?
Tam hizamda.
Evet. Evet. Biraz yüksek yapıda ama bayağı geniş bir traktör ya. Şu tasarım. Tasarım çok hoşuma gitti benim. Yo, açmak gerek ama gösterdim. Şuradan mazot deposu diye düşünmüş ama sonra herhalde vazgeçilmiş. Biraz arkada kalmış herhalde tahminim.
Başka versiyonlarında var.
Evet. Olabilir.
Ben sizi sanki YouTube'da mı bir yerde gördüm.
Gördünüz mü?
Gördüm.
<laughs> Same Explorer yüz beş T B yüz altı beygirlik traktörden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.